Karar alınarak köylerimize imece usulüyle bir okul yapabilir miyiz düşüncesiyle yola çıktık. Bu şekilde imece usulüyle işte temelinden tutun da kabasına kadar tamamen köylümüzün, vatandaşlarımızın desteğiyle bu işe başlamış bulunduk. Daha sonra ince işçiliğinde devletimiz tarafından karşılandı. Yapılırken vatandaşlarımızdan arsa bağışında bulunanlar oldu. Parasal olarak parasal yardımda bulundular. Yine traktörüyle gelenler. Yani çimentosunu kapan, kumunu kapan, kamyonunu yönlendiren, yani bir sürü bu şekliyle herkesin burada bir emeği var.
Şöyle söyleyeyim, son 2,5 yılda buraya yaklaşık olarak 100 bin liranın üzerinde para harcandı. Yani bir köy okulu için, 100 öğrencili bir okul için çok lükstür. Yine başarılarımıza binaen İnegöl Belediyesi'nin, özellikle de Sayın Ali Nur Aktaş'ın destekleri oldu.
Evet.
Süt, su.
Evet, sen de ver örnek.
C.